Humanscale tarafından üretilen Float Masa, kullanıcıların gün boyunca ayakta durma ve oturma duruşları arasında kolayca geçiş yapmalarına olanak sağlayarak işyeri sağlığında, konforda ve üretkenlikte yeni bir çığır açıyor. Oturma ve ayakta durma pozisyonları arasında düzenli olarak geçiş yapmak, yavaş ve düzenli bir şekilde gelişebilen bel ağrısı, obezite, düşük kan dolaşımlarından kaynaklanan yorgunluk, diyabet ve kalp hastalığı gibi sorunlara karşı koruma sağlamak için kanıtlanmış bir yöntemdir. Float Masa ayakta durmayı teşvik eder çünkü pozisyonlar arasında çok hızlı hareket eder ve kullanımı çok kolaydır. Çalışma yüzeyini yükseltmek veya indirmek için tek gereken bir kola basmaktır. Patentli dengeleme mekanizması sizin için işin zor kısmını halleder. Başlamak için masayı oturarak çalışma için uygun yüksekliğe ayarlayın. Öncelikle ayaklarınız yerdeyken bacaklarınız yere paralel olacak şekilde sandalyenizi ayarlayın. Ardından klavye bölmesini dışarı çekin ve masayı bölmenin kucağınızdan 3 veya 5 cm yukarısında olacak şekilde ayarlayın. Yazarken elleriniz avuç içi desteğinin üzerinde duracak şekilde bilekleriniz düz olmalıdır. Daha sonra monitörü en az bir kol boyu uzağa, monitörün üst kısmının göz seviyesinde veya biraz altında olacak şekilde yerleştirin. Monitörü alt kısmından kendinize doğru çekerek görüş alanınıza tam olarak girmesini sağlayın. Masadaki çalışma lambası oluşabilecek gölgeyi en aza indirgemek için yazı yazdığınız elinizin tam tersine yerleştirilmelidir. Şimdi sandalyenize yaslanın ve rahat bir oturuşta çalışın. Ayakta çalışmak içinse ayağa kalkın, kola basın ve çalışma alanını klavye bölmesinin dirseklerinizden 3 cm altında olacak şekilde kaldırın. Yazı yazma sırasında avuç içiniz klavye bölmesi üzerinde ve bilekleriniz düz olmalıdır. Klavye bölmesi olmadan çalışıyorsanız, masayı bilekleriniz düzken, dirseklerinizden 3 cm aşağıda duracak şekilde ayarlayın. Oturma pozisyonuna geri dönmek içinse kola tekrar basın ve masayı aşağı doğru kaydırın. Masa 70 kilograma kadar ağırlık taşıyabilir. Böylece birden fazla monitör ve diğer ağır eşyalar konulduğunda bile kolaylıkla hareket eder. Ağırlık eklendikçe ağırlık ayarlama kolunu birkaç defa çevirmek masayı ayarlamak için yeterli olacaktır. Ayrıca Float Masa, üzerindeki ağırlık düzgün bir şekilde dengelenmediğinde aşağı veya yukarı hareketi önleyen benzersiz bir güvenlik özelliğine sahiptir. Araştırmalar sağlıklı bir omurganın, yorgunluğu azaltmanın ve üretkenliği artırmanın en iyi yolunun oturma ve ayakta duruşlar arasında geçiş yapmak olduğunu göstermektedir. Float Masa, daha sağlıklı ve konforlu bir gün için istediğiniz zaman pozisyon değiştirerek gün boyunca kendinizi enerjik tutmanızı sağlar.